Yayın başladı herhalde, evet. Arkadaşlar merhabalar. Herkese bir sorun var mı ona bakıyorum. Herhalde yoktur. Şuradan YouTube'a da bakalım. Toplanıyor muyuz? Okay. Okay. Tamam. Evet, e, videonun konusu dayanıklı olan kazanır. Oyunu dayanıklı olan e, kazanır. Network marketing'de de durum yine e, çok farklı değil. Yine aynı. Yani e, ya Yavuz Hoca, geriye dönüp baktığında bu meslekte kimlerin başarılı olduğunu e, görüyorsun. E, böyle bir şeyler, bir soru sorsaydınız eğer, vallahi büyük ihtimalle tek kelime, e, yani tamam işte vizyoner sahibi, efendim çalışkan vesaire o bu ama sonuçta arkadaşlar olay dönüp dolaşıp nereye geliyor biliyor musunuz? Dayanıklığa geliyor. Büyük ihtimalle size vereceğim cevap e, oyunda kalanların, e, başarılı olanların dayanıklı olan insanlardan çıkması. Dayanıklı olan insanlar oyunda kalıyor bir şekilde. E, e, şimdi network marketing dünyası tabii e, dışarıdan bakıldığında yani oldukça basit ve herkesin kolayca işte yapabileceği bir iş modeli gibi e, görünebilir. Ancak yani bu şeyde, bu modelde, iş modelinde e, uzun vadeli yani başarı elde etmek düşünüldüğünden, genellikle tahmin edilenden çok daha fazla emek ister, sabır ister ve en önemlisi dediğim gibi dayanıklılık gerektirir. Ee, başarılı olan insanlara da baktığımızda bu kişilerin en temel özelliklerinden biri dayanıklılık, şey, dayanıklılık, yani dayanıklı olan insanlar e, olmaları. E, yıkılmıyorlar. <laughs> Şeylerin, başarılı olanların temel özelliklerinden bir tanesi. E, peki dayanıklılık neden bu kadar e, önemli network marketingte? E, ve nasıl oluyor network marketing başarısının e, belki de en önemli anahtarı e, oluyor? Network marketing arkadaşlar e, ürün satışı ve veya e, yeni işte popüler tabirle üye kazanımı diyelim biz, biz ona. Herkesin anlayacağı dil olsun. Yoksa ona distribütör diyebilirsiniz, iş ortağı diyebilirsiniz, marka ortağı diyebilirsiniz. Biz ona üye kazanımı diyelim. E, aslında çok daha fazlasını kapsıyor bunlardan. Yani bu iş modeli e, bir vizyon inşa etmek, e, bu vizyonu e, genişletmek, e, bu vizyonu netleştirmek, bu vizyonu büyütmek, süreklilik arz eden bir e, bir ağ e, oluşturmak üzerine kurulu aslında. Ancak işte vizyoner olmak tek başına yeterli olmuyor. Yani bu vizyonu gerçekleştirmek için e, karşılaşılan zorluklara karşı güçlü bir dayanıklılık e, göstermek gerekiyor. Dimdik duruşunuzu göstermeniz gerekiyor.
Yani başarıya ulaşan network marketing profesyonellerine baktığımızda hedeflerine ulaşmak için yani karşılarına çıkan engelleri e, birer birer aşan insanlar e, olduğunu görüyoruz. Zorluklardan yılmayan insanlar olduğunu görüyoruz. Evet, doğru bir vizyonu var, vizyon görüyorlar, oraya doğru ilerliyorlar ama yılmıyorlar aynı zamanda. Düşüyorlar, kalkıyorlar, sürünüyorlar, koşuyorlar. E, bir şekilde e, vizyonlarını inşa etme derdindeler bu insanlar ve yılmıyorlar. Ne olursa olsun da yollarına e, devam etmeye devam ediyorlar. Şimdi e, vizyon inşası ve dayanıklılık e, e, konusunda şunu söyleyebilirim. E, dayanıklılığın en önemli yanlarından biri uzun vadeli bir vizyon oluşturmak ve e, bu vizyonu gerçekleştirmek için gerekli olan sabrı ve azmi tabii ki gösterebilmek. Pek çok insan network marketing işine e, büyük e, hayallerle başlıyor. Yani büyük umutlarla başlıyor. Ancak karşılaştıkları ilk büyük engelde e, yerle bir oluyorlar. Yani dümdüz oluyorlar. Duvara tosluyorlar. Hayal kırıklığına uğruyorlar. Pes ediyorlar. Bu durumda e, şey yani dayanıklı olmayan insanlar, e, bireyler yani kısa sürede e, bu sektörden vazgeçebiliyor. Aa, zormuş ya diyor. Yani zannettiğim gibi kolay değilmiş diyor mesela. E, halbuki kolay olduğunu kim söyledi, değil mi? Dayanıklı insanlar ise e, işin doğasında bulunan zorlukları kabul ediyorlar. Yani e, bu konuda çalışmaya gönüllü oluyorlar. Bu konuda zorlukların üstünden atlamaya şey oluyorlar, gönüllü oluyorlar. Bu zorlukları aşmak için gerekli olan motivasyonu da buluyorlar bir şekilde. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar buluyorlar. E, ve vizyonlarını hayata geçirmek için de sabırla çalışıyorlar. Karşılaştıkları her türlü e, zorluğun üstesinden gelmeye de gayet kararlılar. Yani başarılı olan insanlara ben baktığımda bu, açıkçası bunları görüyorum. Yani onlar için her başarısızlık e, başarıya giden yolda bir basamak e, rolü üstleniyor. Şimdi dayanıklılığı peki nasıl inşa edersiniz? Yavuz Hocam ben e, sizin dediğiniz gibi böyle şey değilim yani. Dayanıklılığı e, zayıf olan birisiyim. Bunu nasıl inşa edeceğim e, diye soruyorsanız eğer, e, doğuştan gelen bir özellik değil tabii ki. Dayanıklılık, ben inanmıyorum ona. E, zamanla kazanılabilen ve geliştirilebilen bir yetenek, bir beceri olduğuna inanıyorum. Yani network marketingte e, şeyi dayanıklılığınızı arttırmak için bazı stratejiler e, uygulayabilirsiniz. Ne uygulayabilirsiniz? Mesela e, bir, e, not alanlar için söylüyorum. E, mesela net, bakın net ve güçlü bir vizyon belirleyin kendinize. Yani vizyonunuz ne kadar güçlü olursa, ne kadar büyük olursa, ne kadar net olursa e, o vizyona ulaşmak için gösterdiğiniz dayanıklılık da otomatikman o kadar sağlam olur.
Dayanıklılığı düşük olan insanlara baktığınızda vizyonlarının net olmayan insanlar olduğunu görürsünüz. Net vizyonları yoktur. Yeterince büyük vizyonları yoktur. O yüzden dolayı da zorlukları gördüğünde havlu atarlar, pes ederler, bırakırlar. Arabayı sağ şeride çekerler, dörtlüleri yakarlar. Ondan sonra orada beklerler. Net bir vizyon e, karşılaştığınız zorluklarda e, en büyük yardımcınız olur. En büyük yardımcınız. Nereye gittiğinizi biliyorsanız, her zaman söylüyorum, vizyon unutulan bir şeydir. Mutlak surette tam karşınızda olması lazım. Yani e, elinizin altında, duvarda, her neredeyse. Yani e, kendini kaybolmuş hissettiğin anda aklına ilk gelen şey benim vizyonum neydi demen gerekiyor. Yani aksi durumda e, şunu derken bulursun kendini, ne saçmalıyorum lan ben böyle. Yani ne yaptığına hiçbir anlam veremezsin yani. Bir anda böyle. Öyle bir şeyi var. E, konusu, durumu vardır yani. Vizyon net olmalı. Vizyon net olmalı ve ulaşılabilir bir yerde olmalı vizyonunuz. Her zaman gözünüzün önünde, her zaman cüzdanınızın arasında mı dersin, masanın üstünde mi dersin, laptopun arasında mı dersin, cep telefonun üstünde mi dersin bilmiyorum. Her zaman kendini hatırlatmak zorundasın çünkü hafıza bunu unutuyor, vizyonu unutursun. Motosiklet e, ehliyeti e, alma e, almak için şeye gitmiştim, kursa gitmiştim. O kursta bana eğitim veren kardeş bana şunu söylemişti. Dedi Yavuz abi, gözünü dedi, gözünü dedi hiçbir zaman dedi e, şeyden ayırma. Yani ileriye doğru bak dedi. Yani motosiklet kullananlar dedi genellikle e, hemen dedi şeyin e, tekerleğin hemen önüne bakarlar dedi abi. Olabildiğince ileriye bakacaksın. Bir karşına bir viraj çıkıyor. Onu başlangıçta zaten dedi zamanla beyin hesap etmeye başlıyor. Göz, algı, uzaklık algısı hesap etmeye başlıyor. Ve dedi sana çok emniyetli bir sürüş e, sağlar dedi abi. O yüzden hep ileriye bak dedi. Önüne bakma dedi yani şey yaparken. Bizde de öyle. Yani vizyon dediğimiz şey o. Sürekli olarak ileriye bakabilmek, net bir e, vizyona sahip olabilmek ve bunu unut, unutturmamak kendimize. Çünkü unutuyoruz. E, karşılaştığınız zorluklarda da sizi motive eden en önemli şey güç. İki, e, not alanlar için yine küçük başarıları kutlamayı ihmal etmeyin. Küçük başarıları, minik başarılar. Büyük hedeflerinize ulaşmak zaman alabilir. Alabilir. Yani zorlayıcı da olabilir. Bu nedenle yol boyunca, yani yolculukta elde ettiğiniz e, küçük başarıları e, kutlamak dayanıklılığınızı arttırır. Küçük bir başarı kutlayın. Küçük zaferler, minik zaferler motivasyonunuzu e, şey yapar yani canlı tutar. E, büyük hedeflere ulaşma yolunda e, size güç verir. Üç, e, olumsuzlukları kabul edeceksiniz ve öğrenmeye devam etmekten başka şansınız yok.
Herhangi bir başarısızlıkla e, karşılaştığınızda bunu mutlaka bir öğrenme fırsatı olarak görmeniz gerekiyor. Yani bir başarısızlık arkadaşlar bir sonuçtur. Geçici bir sonuçtur. Çok basit. Nokta. Başarısızlık bir sonuçtur. Sizin kaderiniz değil. Yani e, şeydi. Sadece anlık bir sonuçtur. Ve her zaman de, e, üzerinde çalıştığınız sürece değişime gebe, her zaman değişebilme potansiyeline sahip bir sonuçtur. Örnek, kilolusun, kilo vermek istiyorsun. E, kilo bir sonuçtur. Bunu unutmayın. Ya ben işte veremiyorum, edemiyorum. Hayır. Kilolu olmak bir sonuçtur. Geçici bir sonuçtur. Eğer sen vizyonuna kilitlendiysen kilo vermeye vesaire, ideal kilo şudur budur, yağ oranı bilmem kas oranı, oraya kilitlendiysen eğer e, o başarısızlık dediğimiz şey başarı yolunda sadece sadece geçici bir sonuçtur. Sadece bu kadar. Ve sonuç değiştirilebilir. Ve başarısızlık eşittir öğrenme fırsatı. İnsan başarılı olduğunda öğrenmez. Başarısız olduğunda öğrenir. Her zorluk size daha iyi olmanız için mutlaka yeni bir şeyler öğretir. Mutlak surette. Başarısızlıklardan e, ders almak durumundasınız ve dayanıklılığınızı da arttırmak durumundasınız. Dört, destekleyici bir çevreniz olsun. Çevrenize bakın, destekleyici olsun. Network marketingte yalnız değilsiniz. Sizinle aynı vizyonu paylaşan insanlarla bir araya gelmek, zorluklarla e, başa çıkmada büyük bir avantaj sağlar size. Müthiş bir kudret sağlar. Destekleyici bir çevre e, dayalı, day, şeyi, dayanıklı olma halinizi de e, güçlendirir. Network marketingte arkadaşlar e, başarı dayanıklı olmakla e, geliyor. E, sadece zorluklara karşı koyabilenlerin elde edebileceği bir ödül başarı. E, bu sektörde, bu iş kolunda, bu meslekte, evet bu bir meslektir. E, uzun vadeli bir kariyer e, inşa etmek isteyen herkes karşılaşacakları zorluklara karşı dayanıklı olmak zorunda ve vizyonlarını da gerçekleştirmek için sabırla üzerinde, kendi üzerlerinde, vizyonları üzerle, üzerinde sabırla çalışmak şeyde, durumunda. Yani vizyonunuzu e, inşa ederken ortaya koyduğunuz dayanıklılık başarınızın e, başarınızın en temel e, taşı e, olacaktır diyebiliriz.
Unutmayın, network marketingte asıl kazananlar, büyük kazananlar, sadece paradan bahsetmiyorum. Büyük başarıya sahip olan insanlar, her türlü zorluğa göğüs germiş, göğüs gerebilen insanlar ve asla pes etmeyen insanlar. Siz onların en son halini görürsünüz hep sahnelerde vesaire. Ne kadar başarılı ve dersiniz ki ya ne kadar şanslı insan. Sanki karşılarına çıkan herkes, her müşteri onlara evet demiş. Kim, kim anlattıysa almışlar, ürün kullanmışlar. Ne bileyim herkes evet demiş, üye olmuşlar, efendim e, distribütör olmuşlar. Öyle zannedersiniz. Halbuki en çok başarılı olanlar herkesten daha fazla zorluğa e, maruz kalmış olan e, insanlardır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dayanıklılığınızı inşa edin. Ne gerekiyorsa bunun için. Üzerine çalışın, kitaplar okuyun, videolar izleyin ama dayanıklı olun. Dayanıklılığınızı inşa edin. Çünkü network marketingte e, başarının karşılığı gerçekten e, şey, e, gerçekten birçok zorluğu göze almaya değer, birçok bedeli ödemeye değer arkadaşlar. Adım adım ilerleyin e, şeyde, e, başarıya giden yolda adım adım, her gün bir adım, her gün bir adım, her gün bir adım. E, ve dediğim gibi bu yolculukta sadece ve sadece dayanıklı olanlar kazanıyor ve her zaman da e, arkadaşlar kazanıyor. Video ile ilgili e, sorunuz falan varsa videonun altına yorum yazabilirsiniz. E, başka bir konu olur, aklıma başvurmak istediğiniz bir şey olur ya da hani tecrübeme başvurmak istediğiniz bir şey olur. E, yazabilirsiniz arkadaşlar. E, güzel bir yirmi iki Ağustos Perşembe iki bin yirmi dört Perşembe akşamı diliyorum hepinize.